Hepinize merhaba. Bugün İsrail kabinesindeki yumruklaşmaya kadar varan krizi konuşacağız. Bu krizin perde arkasını aydınlatmaya çalışacağız. Evet, kabinede, İsrail kabinesinde ertesi gün krizi yaşanıyor. Ertesi günden kasıt Gazze'nin sonrası ne olacak tartışması. Savaş kabinesi üyesi Benny Gantz, Gazze konusunda sekiz Haziran'a kadar bir plan onaylamaması halinde partisinin hükümetten çekileceğini açıkladı. Düzenlediği basın toplantısında Gazze konusunda bir dizi talepte bulunan Gantz'ın tutumu İsrail basını tarafından Gantz'tan Netanyahu'ya tehdit diye yorumlandı. Gantz aynı zamanda Gazze'nin idaresi konusunda İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya karşı pozisyon alan İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant'la da destek açıklamıştı. Gallant'ın tutumu ise İsrail basını tarafından Netanyahu'ya bir meydan okuma olarak yorumlanıyor. Bir parantez, Gallant, Gantz, Netanyahu üçgenindeki bu tartışmalar aslında Amerika tarafından da dikkatle izleniyor. Hatırlarsanız e, Gallant'ı görüşmeye çağırmışlardı Amerika'ya. Netanyahu da bir nevi protesto etmiş ve İsrail'de sadece bir başbakan var demişti. Evet, parantezi kapatıp devam edelim. Gallant, yani İsrail Savunma Bakanı Gallant on beş Mayıs'ta bir basın toplantısı düzenledi ve Gazze'de bir askeri yönetim kurulmasına karşı olduğunu belirtti. Bunu asla kabul etmeyeceğini de ilan etti. Gallant şöyle dedi: ordunun planı tartışmaya açılmadı. Daha da kötüsü yerine hiçbir alternatif getirilmedi. Evet, Netanyahu'yu bu basın toplantısıyla sıkıştırdı. Netanyahu da Gallant'a bir yanıt verdi. Yine bir parantez açayım, o yanıta geçmeden ikilinin daha önce ortak basın toplantısı yapmayı reddedip ayrı ayrı basın toplantısı yaptığını da hatırlatalım. Evet, Netanyahu Gallant'a şu yanıtı veriyor bu son olayda, diyor ki Hamas var olduğu sürece başka hiçbir aktör Gazze'yi yönetemeyecek. Kesinlikle Filistin yönetimi değil. Netanyahu Gazze konusunda kabine üyelerinin bir ertesi gün tartışması yapmasının anlamsız olduğunu da savundu. Şimdi iş burada bitmiyor. Kriz, İsrail kabinesindeki kriz diğer bakanlar arasında da var. Örneğin son kabine toplantısında İsrail'in ırkçı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir ile Savaş Kabinesi'nin üyesi ve aynı zamanda eski Genelkurmay Başkanı olan Gadi Eisenkot arasında önemli bir tartışma yaşandı. Ve iddiaya göre üstelik iş yumruk sallamaya kadar vardı. Şöyle ki kabine toplantısında eski Genelkurmay Başkanı Eisenkot hükümeti stratejik karar almamakla suçladı ve bir dizi öneriler o da sıraladı. O konuşurken Bu ırkçı e, Ulusal Güvenlik Bakanı Bengvir araya giriyor ve diyor ki sizi yeterince dinledik general. Susun demeye getiriyor. Eski Genelkurmay Başkanı da bunun üzerine sinirleniyor ve sözlerimi kesmeyi bırak diyerek tepki gösteriyor ve sınırlarını aşma diye de uyarıyor. Tabii bu söz düellosu biraz parlıyor ve eski Genelkurmay Başkanı Eisenkot Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir'e asker kaçağı deyip bir yumruk sallamaya kadar işi vardırıyor. E, biliyorsunuz İsrail'de e, bazı Yahudiler için verilmiş karar var. İşte askere gitmeyebiliyorlar. Onu ifade ederek asker kaçağı demiş oluyor. Tabi arada böyle bir Tevrat'tan alıntılar yapılıyor. E, basına sızmış acayip bir diyalog, iş yumruk sallamaya kadar gitmiş. Şimdi tabii niye anlatıyoruz? Yani İsrail kabinesindeki bu krizli hali niye anlatıyoruz? Bu aslında İsrail açısından işlerin iyi gitmediğini resmetmesi bakımından önemli. Bu nedenle e, anlatıyoruz. Daha önce e, bu yayınlarda birkaç kez ifade ettim. E, hep görünene e, bakmak yeterli değil. E, savaşlarda atılan bomba sayısıyla, ölen insan sayısıyla savaşın sonucunu e, tayin etmek mümkün değil. Sadece ona bakarak yanlış sonuç elde ederiz diye yayınlar yaptığımı biliyorsunuz. E, o nedenle de hep Filistin kazanıyor, son tahlilde İsrail kaybediyor demiştim. E, tabii yani doğrudan yıkıma, Gazze'deki yıkıma bakınca bunu söylemek elbette e, pek mümkün görünmüyor ama ben strateji düzleminde baktığımda bu sonuca varıyorum. E, hakikaten ölü sayısı ve bomba sayısıyla ölçmenin mümkün olmadığı önemli zaferler var işte. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilere karşı Sovyetler Birliği, sadece ölü sayısına baksaydık Sovyetler Birliği e, dümdüz olmuş demekti ve yenilmiş demekti ama zaferle çıkan Sovyetler Birliği olmuştu. Her neyse, şimdi e, bu gerçeği, yani strateji düzleminde baktığınız zaman bu gerçeği İsrail'de görenler de var. Bakın eski Mossad Başkan Yardımcısı Ram Ben Barak, o da önceki gün e, benzer bir saptama yaptı ve aynen şöyle diyor, kendi cümlesiyle direkt aktarayım. Bu hedef olmayan bir savaş ve bunu açıkça kaybediyoruz. Uluslararası sahnede de kaybediyoruz. Amerika ile ilişkilerimiz ciddi bozulmaya sahne oluyor. Gazze Savaşı'nı kaybettik ve İsrail ekonomisi çöküyor. Evet, bunu söyleyen herhangi bir isim değil, Mossad Başkan Yardımcısı. Anımsayacaksınız yedi Ekim Aksa Tufanı'ndan sonra Amerika bölgeye savaş gemileri gönderince işte bir takım görüşler vardı. Amerika B O P'u tamamlayacak, işte İran'ı vuracak, Orta Doğu haritasını yeniden çizecek vesaire denilmişti. Ben de hatırlayacaksınız izleyenler yayınlardan bunlara itiraz etmiştim. Tersine bu gemilerin böyle saldırmak için değil, savunmak için, İsrail'i savunmak için, İsrail'i korumak için geldiğini belirtmiştim. Amerikan hegemonyasının öyle harita çizecek bir gücü olmadığını belirtmiştim.
E, bu süreçte anımsayın işte yedi Ekim'den bu yana e, İran'ın İsrail'i ilk kez topraklarında vurması da dahil Amerika, İsrail, İsrail ve İran üçgeninde e, pek çok karşılıklı vuruşma oldu. Bu vuruşların bir kısmı Suriye ve Irak topraklarında da oldu. Ancak e, son tahlilde Amerika hegemonyasındaki e, zayıflama nedeniyle meseleyi daha fazla tırmandırmaktan uzak durmaya çalışıyor. Bunun son göstergesi de şu: İsrail basınının yazdığına göre Amerika ve İran heyetleri Umman'da gizli bir toplantı yaptılar. Amerikan heyetinde kim var? Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Orta Doğu ve Afrika, Kuzey Afrika Koordinatörü Brett McGurk. E, Türk kamuoyunun hatırladığı bir isim. Diğer Amerikalı yetkili de Amerika'nın İran özel temsilci yardımcısı Abram Pelley. Evet, bu ikili İranlı yetkililerle görüşmüş. Amerika İran'la gerilimi tırmandırmayı değil, işte krizi yatıştırmayı, uzlaşı aramayı zorunlu bir tercih görüyor. Bunun için de savaşın bölgeselleşmesine karşı pozisyon almaya çalışıyor. Ve bu konuda da İsrail'de sinirleri gelecek şekilde İran'la görüşmeler yapmayı sürdürüyor. Umman'daki bu gizli görüşmeden önce de Cenevre üzerinden zaten iki ülkenin temas kurduğu, savaşın bölgeselleşmesine karşı bir hat oluşturduğu zaten İran, İsrail basınına yine yansımıştı. Evet, bugün burada bitireceğiz. Tabii ben son İran'la ilgili bir gelişme de var. Bunu henüz aydınlatacak elimizde veriler yok ama işte Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le bir baraj açılışı yaptıktan sonra İran Cumhurbaşkanı Reisi ve helikopterde yine İran Dışişleri Bakanı Abdullahian da vardı. Başka yetkililer vardı. Sisli bir hava ve helikopter düştü dün gece. Bu sabah helikoptere ulaşıldı. Ne yazık ki tabii İranlı yetkililer yaşamını yitirmiş. Şimdi bununla ilgili tabii çok fazla komplo teorileri hemen var, iddialar var. Bu iddialar konusunda henüz hiçbir şey söyleyecek veri yok elimizde. İsrail'in bu işte parmağı olduğu iddiaları var. Ben ham bilgiyle yani bunun pek olası olmadığını söyleyeyim. Tamamen bunun doğal şartlardan, sis olayından kaynaklandığı anlaşılıyor. Bununla ilgili gelişme olursa da bir sonraki yayınımızda tekrar ana konunun dışında o konuya da değiniriz. Bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.